Hazır mı? Evet. Başladık. Bir, iki, üç. Geçiş. Yön değişimi. Hemen taşı. Evet. Oynadın sol ayakla. Çek geri geri. Hemen bitir bakalım. Bir. Harika. Haydi bakalım hemen devam. Evet. Bir, iki, üç. Oynadın. Yön değişimi. Harika. Hemen gitti. Pas. Hemen yaptın koşunu, bitir. Evet. Devam. iki, bir, iki, üç, dört. Oyna. Evet, ben de hata. Aferin sana. Açıl açıl adamdan kop. Evet, al bakalım sol ayağınla. Gel bende, gel bende, gel bende. Al bakalım sol ayağınla. Evet, hemen geldin. Hemen ne yapıyorduk? Yön değişimi. Yap bakalım golünü. Harika. Evet. üç oldu. Haydi bakalım devam. bir, iki, üç. Evet. Hemen oynadın. Gittin. Evet. Yön değişimini yaptın. Hemen geldin. Haydi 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 haydi. Olsun, hata olsun, korkma. Evet. Hemen devam ettin. Yap bakalım dört. Harika. Hemen geldin. bir, iki, üç. Hemen gittin, oynadın. Hemen aldın. Sakin ol. Sakin ol. Evet. Hemen geldin. Yap bakalım golünü. Güzel. Dinlen. Bir tur jog koşu yapıyorsun. Başladık. bir, iki, üç. Gel bakalım. Evet, nasıl yapıyorduk? İşte bu. Harika. İşte bu kadar. Müthiş. Evet, bir. Hemen geldin. Sol ayağınla. Bitir bakalım. Harika. Devam. Evet. bir, iki, üç. Oynadın. Nasıl yapıyorduk? Gayet güzel. Aferin sana. Kaç adamdan? Her zaman kaç adamdan. Evet. Oyuncudan kaçacaksın her zaman. Evet. Devam ettin. Bitir. Evet. Devam. Güven. Sol ayağına güven. Güven sol ayağına. bir, iki, üç. Hemen kaçtın. Oyna. Hemen kaçtın adamdan. Uzaklaş. Harika. Devam. Evet. Hemen geldin. Bir daha pas verdin. Hemen. Hayır, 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 hayır. Geri geri kaç. Hemen geldin. Açını al ve bitir. Güzel. Hemen üç olduk. Evet, gel. bir, iki, üç. Hemen gittin. Oyna. Hemen açıl. Al bakalım topu. Devam. Aferin sana. Evet, geldin. Evet. Bitir. Güzel. Haydi bakalım. Son. bir, iki, üç. Pasa geldin. Hemen aç kendini. Evet. Oyna bakalım şimdi. Hemen kaldır kafanı. Pas. Hemen geldin. Bitir.
Aferin sana. Hemen çıktın. İki tur jog yaptın, bitirdin.